Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Müslüman bir kimsenin en hayırlı malı neredeyse davar olacaktır. Dinini fitnelerden kurtarmak için bunları dağ başları ve su birikintilerine sürüp götürür buyurdu demiştir. Bir kimsenin dinini fitnelerden kurtarmak için koyunlarını alıp dağ başlarına götürmesi, koyunculukla uğraşıp çobanlık yapması anlamına gelebilir. Bu da şehri terk edip inzivaya çekilmesi demektir. Ancak koyun alıp dağ başına çekilmeyi başka şekilde de yorumlamak mümkündür. Söz gelimi toplumdaki fitne ve fesada karışmamak için halk içerisindeki kargaşalardan ayrı durmak, fitne ortamındaki halkın eğilim ve yönelişlerinden uzak durmak şeklinde anlamak mümkündür. Buna göre illa da koyun alıp dağ başlarına gitmeye gerek yoktur. İçerisinde bulunduğu toplumun İslam dışı davranışlarına kapılmadan hayatını sürdürür. İmkan nispetinde önce eliyle, bunu, buna gücü yetmezse diliyle iyiliği emreder, kötülüğü yasaklar. Eğer her ikisini de yapamazsa içerisinde bulunduğu toplumdaki kötülükleri onaylamadığını bildirmek için kalbiyle buğz eder. Enes radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilmin kaldırılıp cehaletin kökleşmesi, zinanın ortaya çıkması, şarabın içilmesi kıyametin belirtilerindendir buyurdu demiştir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içinizden öyle bir topluluk çıkar ki siz onların namazı yanında kendi namazlarınızı, oruçları yanında kendi oruçlarınızı, amelleri karşısında kendi amellerinizi küçük görürsünüz. Onlar Kur'an okurlar, boğazlarının, boğazlarını geçmez. Okun avı delip geç çıktığı gibi dinden çıkarlar. Okun demir kısmına bakar bir şey göremez. Ağaç kısmına bakar bir şey göremez. Ucuna bakar bir şey göremez. Okun girdiği yere bakar da acaba ok buradan girdi mi girmedi mi diye şüpheye düşer buyurdu demiştir. İbn Ömer radıyallahu anh, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün halkın arasında otururken Deccal'i anlattı ve şüphesiz Allah gözü sakat olan değildir. Bakın, Mesih Deccal sağ gözü sakat olandır. Gözü sanki diğerlerinden farklı olarak salkımdan çıkmış üzüm tanesi gibidir buyurdu demiştir. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Allah ilmi kullarından çekip çıkarmakla almaz. Alimlerin ruhunu alarak alır, sonunda geriye bir tane bile alim bırakmaz. Halk da bir takım cahilleri başkan edinir. Bunlara sorular sorulur. Onlar da bilgisizce fetva verip hem kendileri saparlar hem de başkalarını saptırırlar diye buyururken işittim demiştir.
Hadiste sözü edilen ilim İslami ilimlerdir. Nitekim diğer ilimlerde geçmişe göre ilerleme görüldüğü halde İslami ilimlerde gerileme görülmektedir. İslami ilimler sahasında iki kitap okumakla kendisini yetkili görüp hüküm vermeye kalkışanların bulunduğu görülmektedir. Şunu belirtelim ki din ve dini ilimler kimsenin tek elinde değildir. Herkes bu konuda söz sahibi olabilir. İslam'da ruhban sınıfı yoktur. Ancak konuya hakim olmayanların ve konunun hususiyetlerini bilmeyenlerin de olur olmaz konuşması doğru olmaz. Herkesin mütehassıs olduğu alanda konuşması gerekir. Diğer taraftan şu hadiste ilmin alınması, o ilimle amel edenlerin bulunmaması olarak açıklanmıştır. Ziyad bin Lebid radıyallahu anh şöyle demiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir takım şeyler anlattı ve arkasından işte bunlar ilmin gittiği zamanda olur buyurdu. Ben de ey Allah'ın Resulü, biz Kur'an'ı okumaktayız. Bunu evlatlarımıza da okutmaktayız. Evlatlarımız da kendi evlatlarını okuturlar. Bu haldeyken ilim nasıl gidebilir dedim. Ey Ziyad, Allah hayrını versin. Ben de seni Medine'nin en kavrayışlısı fakihi bilirdim. Yahudi ve Hristiyanlar içindekilerle amel etmeden Tevrat ve İncil'i okumuyorlar mı? Yahudi ve Hristiyanlar içindekilerle amel etmeden Tevrat ve İncil'i okumuyorlar mı? Buyurdu. Tirmizi'nin rivayetinde bak işte Yahudi ve Hristiyanların yanında Tevrat ve İncil onlara ne fayda sağlıyor şeklinde cevap vermiştir. Buna göre ilim ortada olacak ama onunla amel olmadığından yok sayılacaktır. Hadisin devamında Ubade bin Sabit radıyallahu anh ilimden ilk kaldırılacak olanın huşu olduğunu bildirdikten sonra şöyle demiştir. Büyük bir camiye gireceksin de burada huşu içinde bir kimse neredeyse göremeyeceksin. Zeynep bintü Cahş radıyallahu anha Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem korku ve telaşla yanıma geldi ve baş parmağı ile şehadet parmağını halka yaptı. La ilahe illallah, yaklaşan şeyden, yaklaşan şerden vay Arap'ın haline. Bugün Yecüc ve Mecüc'ün seddinden şu kadar açıldı buyurdu. Ben, ey Allah'ın Resulü, içimizde iyi kimseler varken biz de helak olur muyuz dedim. Evet, kötülükler çoğalırsa buyurdu demiştir.
Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Allahu Teala ey Adem diye buyurur. O da emret Allah'ım, ben senin sayende mutluluğu elde ederim. İyilik senin elindedir der. Allah Celle Celaluhu cehennemlikleri seçip çıkar buyurur. O da cehennemliklerin sayısı nedir der. Allah Celle Celaluhu her bin kişiden dokuz yüz doksan dokuz buyurur. Bu sırada korku ve endişeden çocuğun başı ağrır. Tüm hamileler çocuğunu düşürür. Sarhoş olmadıkları halde insanları sarhoş olmuş görürsün. Ancak Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Hac iki ayetinden alıntıdır. Oradaki sahabiler, ey Allah'ın Resulü, geriye kalan bir hangimiz olabilir dediler. Sevinin ki sizden bir kimseyi Yecüc ve Mecüc'ten bin kişi düşer buyurdu. Yani Yecüc ve Mecüc'ün sayısı sizin bin katınızdır. Sonra şöyle buyurdu. Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki ben sizin cennetliklerin dörtte biri olmanızı umarım. Biz bu müjdeyi, müjdeden dolayı Allahu Ekber dedik. Bunun üzerine sizin cennetliklerin üçte biri olmanızı umarım buyurdu. Biz yine Allahu Ekber dedik. Bu sefer sizin cennetliklerin yarısı olmanızı umarım buyurdu. Biz yine Allahu Ekber dedik. Arkasından siz sayıca oradaki insanlar arasında beyaz bir öküzün derisindeki ancak siyah bir tüy kadarsınız. Yahut siyah bir öküzün derisindeki beyaz bir tüy kadarsınız buyurdu. Huzeyfe radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Deccal çıktığında yanında ateş ve su bulunacaktır. Ancak insanların ateş olarak gördükleri serin bir sudur. İnsanların serin bir su olarak gördükleri de yakıcı bir ateştir. Sizden kim ona ulaşırsa ateş olarak gördüğü şey içinde bulun bulunsun. Ateş olarak gördüğü şey içinde bulunsun. Çünkü o gerçekte tatlı ve serindir diye buyururken işittim demiştir. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde halkın arasında ayağa kalktı ve bir hutbe verdi. Allah'ı layık olduğu şekilde övdü. Sonra da Deccal'den söz etti. Şüphesiz ben sizi ondan sakındırıp uyarıyorum. Deccal'e karşı kavmini uyarmayan hiçbir peygamber yoktur. Ona karşı Nuh da kavmini uyarmıştır. Ancak ben size Deccal hakkında hiçbir peygamberin kavmine söylemediği bir söz söyleyeceğim. Onu gözünün sakat olmasından bilirsiniz. Halbuki Allah'ın gözü sakat değildir buyurdu demiştir.
Açıklama: Deccal yalancı, sahtekar, gerçeği örtüp kap- kapatan demektir. Ahir zamanda Müslümanların samimiyet ve ihlaslarının sınanması için bir kısım olağanüstü imkanlarla donatılmış olarak yeryüzünde ortaya çıkacak olan Deccal, insanları saptıracak, peşine kitleleri takarak dünya hakimiyetine kalkışacak, kötülük elebaşı bir kimsedir. Yeryüzünü kana bulayacak ve bozgunculuk yapacak olan bu kimse Hazreti İsa aleyhisselam ve başında bulunduğu İslam ordusu tarafından ortadan kaldırılacaktır. Hadislerin verdiği bilgiye göre Deccal ahir zaman hadiselerinden biridir. Hadisimizde bütün peygamberlerin ümmetlerine Deccal fitnesinden söz ettiğini görmekteyiz. Onun gözünün sakat olmasını hiçbir peygamberin kavmine söylememesi, Deccal hakkındaki bu bilginin onlara bildirilmemesinden olabilir. Zira gayb konusunda peygamberler kendilerine verilen bilgileri bilebilirler. Kendilerine böyle bir bilginin verilmemesi nedeniyle onun bu özelliğini bilememekten, bilememelerinden daha doğal bir şey yoktur. Bu bilginin diğer peygamberlere verilmeyip sadece bizim peygamberimize verilmesi Deccal'in bu ümmet zamanında olacağı nedeninden olabilir. Hadiste verilen Deccal hakkındaki bilgileri bir bakıma Hazreti Peygamber'in ashabıyla vedalaşması demek olan veda hutbesinde dile getirmesi dikkat çekicidir. Ahir zaman hadiseleri. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir mecliste topluluğa bilgiler verirken çöl halkından bir kimse geldi ve kıyamet ne zamandır dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuşmasını sürdürdü. Topluluğun bir kısmı ne söylediğini duydu ama söylediği şeylerden hoşlanmadı dedi. Bir kısmı da hayır ne söylediğini duymadı dedi. Sonunda konuşmasını bitirdi. Kıyamet vaktini soran nerede buyurdu. Adam buradayım ey Allah'ın Resulü dedi. Emanet kaybedildiğinde kıyametin kopmasını bekle buyurdu. Emanetin kaybolması, kaybedilmesi nasıl olur dedi. İş ehil olmayana verildiğinde kıyametin kopmasını bekle buyurdu. İbn Mesud radıyallahu anh Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi kendileri hayattayken üzerlerine kıyametin koptuğu kimseler halkın en kötüleridir diye buyururken işittim demiştir. Ebu Said radıyallahu anh'tan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden öncekilerin yolunu karış karış, kulaç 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 mutlaka takip edeceksiniz. Hatta keler deliğine girseler bile siz de oraya gireceksiniz buyurdu. Ey Allah'ın Resulü, Yahudi ve Hristiyanlar mı, Yahudi ve Hristiyanları mı diyorsun? Dedi. Ya kim olacak buyurdu.
Ebu Hureyre radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ileride öyle bir fitne olacak ki bu fitne içerisinde oturan ayakta durandan daha hayırlı olacaktır. Ayakta duran yürüyenden daha hayırlı olacaktır. Yürüyen de koşandan daha hayırlı olacaktır. Kim merak eder de fitneye bakmak isterse fitne ona da bulaşır. Kim bu fitne, bu fitne içerisindeyken bir sığınak ve korunma bulursa onunla sığınıp korunsun. Hadiste fitne döneminde oturan kimsenin ayakta durandan daha hayırlı olacağı söylenirken fitne içerisinde en az hareketli olanların daha hayırlı olacağına, en fazla hareketli olan kimsenin daha kötü olacağına işaret edilmiştir. Fitneye yaklaşmamaya, hatta merak edip yüzü bile çevirmemeye dikkat çekilmiştir.